Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allah rahmet etsin. Hocamız Timurtaş Hoca Efendi, 70'li yıllarda Şehzadebaşı Camii'ndeki kürsüsünde vaaz ederken, Anadolu'da yeni yeni uygulanmaya başlanan Kiraz Festivali, Kayısı Festivali gibi törenleri gündem yapar. Yahu Allah'ın nimetleriyle festival mi olurmuş? Şükretsenize demeye getiren çıkışlarını gündeme getirirdi. Festivalin bahçede toplanan meyve olmaktan çok şarapların içildiği bir festival gündeminin olması hoca efendi rahatsız ediyor. Allah hocamıza rahmet etsin. Kiraz'ın, Kaysi'nin festival olup güzellik yarışmalarının konusu olup onu rahatsız ettiği zamanlardan şimdi ibadetlerimizin, Ramazanımızın, teravihimizin, iftarımızın festival konusu olduğu günlere geldik. Çok merak ediyorum. Allah rahmet etsin. Hoca efendi Ramazan'ın eğlenceye dönüştüğü günleri görse ne yorum yapardı merak ediyorum. Yıllarca dinimizi laikliği din edinmişlerin şerrinden korumak için uğraştık. Ahır yapılan camilerimizi yeniden kazanmak için mücadele ettik. Allah yardım etti ve bugün o camiler tekrar namaza kavuştu. Şimdi başımıza yeni bir bela geldi. Kendisi de namaz kılan, oruç tutan Müslümanların desteğiyle belediye başkanı olmuş. Müslümanların verdiği vergilerden maaş alan bizden namazlı, oruçlu insanlar Ramazan-ı Şerifi camilerden stadyumlara taşımaya başladılar. Salonlara taşımaya başladılar. 11 ay nerede yemek yediğini bilmedikleri insanlar sanki Ramazanda acından ölüyorlarmış gibi iftar çadırları kurdular. Allah'tan utanmadan bu ülkede hilafeti kaldırmış kitlelerin bile yapmadığını yaparak Ramazan'ı şarkıyla, türküyle, eğlenceyle kutlanır kiraz festivaline benzettiler. Kendileri otellerde iftar etmekten zevk aldıkları için, onlardan önceki belediyecilerin kadeh dokuşturdukları otellere biz de girebiliriz kompleksinden kurtulabilmek için, belediyelere Müslümanların emekleri, umutlarını gömüp Ramazan-ı Şerif'i otellerde sözüm ona çadırlarda, meydanlarda berbat etmek için çırpınıp duruyorlar. Biz bizim ya. gibi oruç tutanlardan da mı işkence çekecektik? Ramazan ve eğlence birleşebilir kelimeler miydi? Ramazan ve eğlence bir buçuk iki asır önce de birleşmişti. Ama işsiz Yahudiler ve ipsiz sapsızlar şehzade başında ok meydanında Beyoğlu'nda Ramazan eğlencesi yapıyorlardı. Müslümanlar ülke ülke Osmanlı'yı dağıtmaya kader olarak razı oldukları bir zamanda. İstanbul'da işsiz Yahudiler Şehzadebaşı eğlenceleri Hacıbat Karagöz eğlenceleriyle Müslümanların Ramazanlarını harap ediyorlardı şimdi elhamdülillah belediyede Müslüman adamımız var diye sevinirken belediyeler Ramazanımızı pazarlıyorlar camileri boşaltıp meydanlara ve statlara Müslümanları çekiyorlar hem de Ramazan gününde başkanlar, belediye görevlileri, siyasetçiler belediyenin temel görevlerini yapmalıdırlar. Dinimizle oynamasınlar. Dışarıdakilerin saldırıları bize yetiyor. Oy toplamak için başka yöntemler bulsunlar. Orucumuzu, Ramazanımızı alet etmesinler. Gelecek nesiller eğer Ramazan'da Kur'an okumak gibi Ramazan'da şarkıcı türkücüleri çağırıp konser vermek diye bir gelenek görürlerse, şimdi benim Osmanlı yıkılırken Hacıvat Karagöz orta oyunu yan oyunu diye Ramazan gecelerini ifsad eden Yahudi bozmalarına lanet ettiğim gibi, yarın bu Ramazan çadırlarını sözüm ona İslam'a hizmet diye, sözüm ona Ramazan'ı oruç tutmayanlara sevdirmek gibi çocuksu ve çocukların bile inanmayacağı gerekçelere dayanarak ama yandaşlarına, arkadaşlarına, üye kültürel etkinlikler adı altında para aktarma merkezi olarak kullanan belediyelere lanet edecektir gelecek nesiller. Ezanlarımızı susturanlara lanet ettiğimiz gibi şimdi orucumuzu sokaklara çekenlere, çadırlara çekenlere de lanet edeceğiz. Sadece örnek olsun diye zikrediyorum. Yakında bir belediyenin ilanını gördüm. Ramazanda filan yere taşıdığımız bereket konvoyunu üç muhteşem şarkıcının konseriyle uğurluyoruz diyor. Ramazan, bereket, üç şarkı konseri bunu yapsa yapsa İslam'a kastı olan yapar. Ramazan ve eğlenceyi birleştirene Allah lanet eder. Ramazanda konferans verdirmek, Ramazanda kültürel etkinlik yaptırmak belediyenin görevi değildir. Diyanet yapsın. Belediye samimi ise Müslümanlardan belediye hizmetlerinde indirim yapsın Ramazanda görelim. Kafirler de dinimizi kullanırsa rahatsızız. Mümin de dinimizi kullanırsa rahatsızız. Türkiye'nin çevresi ateş kümesine döndü. Türkiye'nin yarınında sıkıntılarımız var. Belediyelerimiz din duyguları olmayan insanların elinde olabilir. Bari vatan duyguları olsun. Ramazan eğlence ayı değil. Türkiye Eğlenilecek bir ayda değil, Ramazan kültürel etkinlik ayı değildir, ibadet ayıdır. Madem bu ülkede ibadet diyanet işlerine devredilmiştir, etkinlikleri diyanetler yapsın, müftülükler yapsın, belediyeler lindarlıklarını başka hizmetlere saklasınlar. Hani Ömer'in keçisi yoldan düşerse Ömer ne eder kıyamet günü diye düşünülüyordu ya. Ömer'in keçisini düşünsünler. Su istimal edeceklerse yollarda su istimal daha kolay. Sosyal hizmetlerde su istimal daha kolay. Müslüman belediyelerden bizim paralarımızla, vergilerimizle yaptıkları etkinliklerden dolayı Ramazanımızı kurtarmaya çalışmaktan bunaldık. Ramazan katliamını ezanlarımızı susturanlar, orucumuzu tutturmak istemeyenler yaparlardı. Onlardan dinimizi, camilerimizi, orucumuzu kurtardık. Şimdi oruçlulardan namaz kılanlardan sırf bir dönem daha başkan olmaları için ya da onlara bir yolla selam göndermiş birilerine para aktarmaları için dinimizi sömürmelerinden kurtarmaya çalışıyoruz. Üzgünüz. Çok üzgünüz. Esef ediyoruz. Ramazanı ve eğlenceyi, Ramazanı ve şarkıyı, Ramazanı ve cami dışındaki kültürel etkinliklerini, iftar çadırı da olsa ortaya çıkaranları lanetleyeceğimizi biz unutsak bile gelecek nesillerin lanetleyeceğini kimse unutmasın. Orta oyunlarıyla kara gözlerle ümmetimi oyalayan Yahudilerin gittiği yoldan gitmesin belediye başkanları. Samimi iseler Allah'ın onlara yardım edeceği takvayı göstersinler. Zühdü göstersinler. Ramazanımız eğlence ait değildir. Onu eğlenceye çevireni kınıyoruz. Protesto ediyoruz. Allah'ın huzurunda onları sevmediğimizi ilan ediyoruz. Sadece camisinin önüne bir çiçek kavanozu koyduğu için, Hoca Efendi Cuma günleri gelip ziyaret, ettiği ziyaret ettiği için belediye başkanı, Kur'an kursuna da bedava ekmek ara sıra verdiği için, bu gördükleri lanetli işe ses çıkarmayan Hoca Efendileri de protesto ediyoruz. İnsanlara Ramazan için anlattıkları züht ve takvayı sessiz kaldıkları bölgelerindeki belediye başkanlarına da anlatsınlar. Biz ashab-ı kiramın Ramazan'ını istiyoruz. Belediyelerin Ramazan'ına muhtaç değiliz. O ithaldir, sunidir, orta oyunudur. Allah'a sığınıyoruz. İbadetimizin heyecanını statlara, sokaklara taşıyanları protesto ediyoruz. والحمد لله رب العالمين